Selamun Aleyküm. Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah sağlık ve sıhhatiniz yerindedir. Önümüz Ramazan. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Hayırlı olsun. Nice nice Ramazan aylarına Rabbim bizleri ulaştırsın inşallah. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tığ battı yapıyoruz. Devamında motifimizin yuvası için sayalım hepsini birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane tığ battı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim, kapattım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Son bir taneyi yapıyoruz. 13 taneyi tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim, çevirdim. 2 kutu bırakıp tığ battı bırakıp 3. tığ battıya girdim, kapattım. Yuvaya bir sık iğne girdim, bir zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde uzattım. İkinci ilmeği aldım. İlmekleri alırken hanımlar siz isterseniz örgü şişini de kullanabilirsiniz. Ben tığın üzerinde bu şekilde yapıyorum. Sayalım: 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şunları sayalım. İkişer ilmek alınıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 15, 16. Toplamda 16 ilmek aldım. Tekrar yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Dibine bir sık iğne girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, 1, 2, 3. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 2 tığ battı yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeklerimi bırakıyorum. Son ilmeğimi aldım, çeviriyorum. 1, 2 ilmek aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki 2 ilmeği aldım, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki 2 ilmeği aldım, kapattım. Üçer zincir alıp çekip ikişer ilmek alıp kapatıyoruz. 3 zincir, 2 ilmeği alıp kapattım. Son 3 zinciri çektim. 1, 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıya girdim, kapattım. Çevirdim.
Bir sık iğne girdim. 3 zincir çektim, ipimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 birlikte kapatıyorum. Ardından bir zincir çektim. 3 zincir çekmiştik. Bu şekilde üçlü zincire girdim, kapattım. Tepeye girdim. Bir sık iğne, 2 3 4 5 6 6 sık iğne girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Dibine girdim. Bir sık iğne kapattım. İlmeklerin tepesine bu şekilde giriyorum. Bir sık iğne kapattım. Aradaki zincire bir sık iğne girdim. 3 zincir çektim. İpimi aldım. Yine aynı şekilde 7 ilmek alıyoruz. Birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde çekmiş olduğum zincire giriyorum arkadan. Tepeye girdim. 1 2 3 4 5 6 3 zincir çektim. Yine dibine girdim, kapattım. İlmeklerin tepesine bu şekilde girdim, bir sık iğne kapattım. Aradaki zincire bir sık iğne girdim. 3 zincir çektim, ipimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 birlikte kapatıyorum.
Ardından bir zincir çektim. Yine yandaki zincire giriyorum arkadan. Tepeye girdim. 1 2 3 4 5 6 sık iğne girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yine aynı şekilde dibine girdim. İlmeklerin tepesine girdim, kapattım. Aradaki zincire girdim. Ardından 3 zincir çektim. İpimi aldım. 2 3 4 5 6 7 birlikte kapattım. Aynı şekilde arkaya girdim, kapattım. Tepeye 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne girdim. 3 zincir çektim, yine aynı şekilde ilmeklerin tepesine girdim. Aradaki zincir yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım, ardından 3 zincir çektim, ipimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 birlikte kapattık. Ardından bir zincir, yine arkadan zincire girdim, kapattım. Tepeye bir sık iğne. 2 3 4 5 6 3 zincir çektim, yine aynı şekilde dibine girdim. İlmeklerin tepesine girdim, kapattım. Aradaki zincir yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. 3 zincir çektim, yine girdim. 1 2 3 4 5 6 7 birlikte kapattım. Ardından bir zincir, yine arkadan zincire girdim, kapattım.
Tepeye girdim. 1 2 3 4 5 6 sık iğne girdim. 3 zincir çektim. Dibine girdim. Halkanın tepesine girdim. Aradaki zincir yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. 3 zincir çektim. Yine ipimi aldım. Birlikte kapatıyorum. Arkadan yine zincire girdim. Tepeye 6 sık iğne giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine 3 zincir çektim. Dibine girdim, kapattım. Halkanın tepesine girdim. Aradaki zincir yuvaya girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Aynı şekilde 7 ilmek alıyorum. Birlikte kapattım. Aynı şekilde arkadaki zincire girdim, kapattım. Tepeye girdim. 1 2 3 4 5 6 sık iğne kapattım. Yine 3 zincir çektim. İlmeklerin tepesine girdim, kapattım. Aradaki zincir yuvaya girdim. 3 zincir çektim. Yine girdim. 1 2 3 4 5 6 7. Birlikte kapattım. Bir zincir, yine arkadan zincire girdim.
Tepeye girdim. 1 2 3 4 5 6 3 zincir çektim. Dibine girdim, kapattım. Hemen dibine tekrar girdim, bir sık iğne kapattım. Ardından 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. Böylece motifimizi tamamlamış olduk. Evet hanımlar, çok güzel, çok şık bir model oldu. Gerçekten de harika oldu. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.